Manda eşittir bir asgari ücret geliri. 2 manda olursa şefsin, 3 manda olursa müdür, 4 tane olursa genel müdür.
Evet.
Manda gibi yiyor lafı bu yanlıştır. Sosyal hayvan. Neden sosyal hayvan? Manda seni unutmaz.
Evet.
Sat mesela başka yere 10 yıl sonra bir yerde görüş, seni tanır. Sahte sevgiyi de bilir. Mandacılığı biz yaklaşık 50 yıldır yapıyoruz ya. Lezzeti farklı. Ya her şeyi farklı mübarek. Kısaca manda itibarlı bir hayvan yani.
Sabahleyin sağıyoruz. Ondan sonra eşim getiriyor evde. 10 kiloya 2,5 su koyuyoruz. O kaynayınca üstüne suyu döküyoruz. Onunla kabartmayacak şekilde, üstüne taşmayacak şekilde kaynatıyoruz. 3-4 saat bezle, tülbentle örtüyoruz. Unla duruyor 3-4 saat. Ondan sonra da dışarıda ılıyasıya kadar, soğuyasıya kadar da öyle durduruyoruz. Ondan sonra da 24 saat durduktan sonra kaymağı alıyoruz.
Ben bu işe şimdi 4 sene önce 4 mandadan başladım. 4 mandayı biz kendimiz işte böyle yoğurt peynir yapalım diye aldık. Ondan sonra baktık talep olmaya başladı. Biz bunu 4-5 tane de gebe bulduk, gebe aldık. Sonra kendimiz alandan yavaş yavaş çoğaltmaya başladık. Kendilerinden çoğala çoğala 40'a ulaştılar şu an. 40'a ulaşınca biz de artık bu işe yönelmeye başladık. Kendimizde inek de var ama bu